Pahalı satıyordur onlar ne Büşra? Geçtik mi bakkala?
Burada şarapçı da.
Benim bal kızım ya.
Bak, market vardı sağda. Bir şey sana söylediydik.
Yok ya, o ikiyi yeriz değil mi Büşra?
Ekmek var mı?
O iki tane parçalar var ya bayatta. Yiyelim kızım.
Hayatlar hayvanlara götür.
O zaman yeni alırız.
Mesela işte 3 gün yemek hala.
Yok biz değil mi? Ben
3 gün yemem diyor. Akşam babam acıktım demeye başlar.
Gece başlar. Zaten havuza gideceğim, havuzda yüzerek. Saat kaç oldu Büşra?
Hemen amcayı da nasıl buldunuz?
He, amca bize selam verdi gülerek. Amca bize dedi ne yapıyorsunuz diye selam verdi. Böyle konuştuk.
El salla anne.
Ben mi?
Videoya. Abdülkadir sen de el salla.
Kadir'in uykusu gelmiş annesi.
Havuza gidelim mi şimdi?
Gidelim. Ama Kaydıraklı anne.
Alacağım mı?
Kaydıraklı havuz.
Kaydıraklı havuzda.
Alalım.
Kaydıraklı havuzda sen kayıyor musun?
Tabii. Sarı kaydıraktan kayıyor.
Yeşil kaydıraktan bile kayıyordu.
Büşra şişe.
Değil mi?
Yo, birkaç kere kaydım ondan. Renkli kaydırak.
Alalım mı?
Hadi al gel.
Ya.
Ben alayım lan.
Büşra.
Şöyle kemer takmış
He?
Bakkala geldik.
ipsine kucağında. Sen alıver lan de.
Gidiyor mu o zaman?
Büşra gitmez mi o ekmek? Giter bu.
Ben de paranı yemiyorum.
He?
Yeter.
Yeter değil mi?